Merhaba sevgili kovalar. Yakında önemli gelişmeler olabilir ve siz bir şekilde bunları şimdiden sezebilirsiniz. Bir an önce eyleme geçmek için sabırsızlanmanız mümkün. Kendinizi her türlü girişime hazır hissedecek ve kararlı olacaksınız. Bugün 31 Mart 2014 Pazartesi, Ay günündeyiz. Koç burcunda ilerleyen Ay, enerji ve motivasyonumuzu yükseltebilir. Yeni ayın enerjisiyle birlikte hareketli bir gün geçirebiliriz. İlginç gelişmeler yaşayabilir, sürpriz haberler duyabiliriz. Gün içerisinde sabırsız ve dürtüsel hareketler yoğunlaşabilir. İlişkilerde zaman zaman stres ve tansiyon yükselebilir. Tepkilerimizi kontrol etmeli, riskli ortamlarda bulunmamalıyız. Akşam 23.07'de Ay Kova burcundaki Venüs'le sekstil açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Sosyal ve toplumsal kavramlara ilgimiz yoğunlaşabilir.